Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, vatandaşın Ramazan'da ucuz ete daha kolay erişimi için alınan kararı açıkladı. Et Süt Kurumu ürünleri bugünden itibaren Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde de satışa sunuldu.
İyi mi olacak yayılması?
Tabii ki, tabii ki buradaki yoğunluğu azaltacaktır.
Tarım Bakanı müjdeledi. Et ve Süt Kurumu'nun piyasadan daha ucuz olan eti 150 markette daha satışa sunuldu.
Et Süt Kurumu ürünlerine Ramazan'dan hemen önce %48 oranında zam yapmıştı. Ancak piyasa fiyatlarının o ürünler hali hazırda %15-20 altında kaldığı için kurum içerisindeki kuyruk devam ediyor.
Her yerde yok. Burada biraz daha yaygın kooperatif şeyler.
İşte Ramazan sürecinde halkın ete, et ve süt kurumu fiyatlarından erişebilmesi için satış noktalarının sayısı arttı. Bugünden itibaren Tarım Kredi Kooperatif marketlerinde de satış başladı.
Kararla birlikte tarım kredi kooperatiflerine de ucuz etler geldi ve artık Et Süt Kurumu'ndaki fiyatlarla aynı fiyatlar burada da geçerli. Bakın, Et Süt Kurumu'nun kıyması 83 lira kurumda ve burada kooperatif marketinde de yine 83 lira.
Dışarı marketlere göre burası gayet uygun. Eti de güzel.
Buradaki adam da kazanıyor. Market nasıl bu kadar üstüne koyuyor anlam veremedik.
Tarım Kredi marketleri Türkiye genelinde daha yaygın şube ağına sahip. Et Süt Kurumu'nunsa 18 şubesi var.
Şimdilik tarım kredi kooperatiflerinin Türkiye genelindeki 150 marketinde Et Süt Kurumu'na ait ürünler satılıyor. Ancak ürün takviyesi arttıkça market sayısı da yükselecek.
Piyasaya göre çok hesaplı. Önceden çok sıra oluyordu. Şimdi sıra problemi bir nebze çözüldü.
Ramazan ayı sonuna kadar uygulama geçerli olacak.